Evet, milli takım arasında tüm hızımızla çalışmalara devam ediyoruz. Çünkü bizim için iyi bir fırsat oluyor bu milli takım araları. Çarşambadan beri çift çift çalışıyoruz. Bugün de çiftin son günü. Sabah idmanımızı yapıp öğleden sonra da 19 takımımıza bir hazırlık maçı oynayacağız. Ve sonra da Menemen maçı hazırlıklarına önümüzdeki hafta ki maça devam edeceğiz. Şu anda hemen hemen tam kadro olarak çalışıyoruz. Sadece tabii bir üzüntümüz Burak'ın dün ameliyat olmasıydı. Burak aramızdan bir 4-5 hafta bizden ayrı kalacak. Burak'ın problemine hepimiz tabii çok üzüldük. Ama futbolun içinde var ne yazık ki. Soner'in durumu iyi. Soner bugün bizimle zaten çalışmalara başlamıştı. Kendi koşuları var. Onu şey yaptıktan sonra inşallah o da pazartesi günü bizimle birlikte takım antrenmanına katılacak. Melinovic kendi koşularını yapmaya başladı. Şu anda o özel olarak antrenman yapıyor. Onun dışında hemen hemen tam kadro antrenmanımıza devam ediyoruz. Savicevic'in de bir ufak problemi vardı. Onunla alakalı bir tedavisi var. Onlar ayrı antrenman yapıyorlar, ayrı çalışıyorlar. Çünkü onun problemi bulunduğu yer olarak bir daha nüksettiği zaman çok daha geriye atacak. Ondan dolayı özel bir program uygulanıyor ona. Valla defanstaki zaaf diye bir şey yok. Takımın zaafıdır o. Sadece defanstaki oyuncuların değil. Biz sadece iki pozisyon verdiğimiz bir maçta berabere kaldık. Bazen futbolda böyle şeyler ne yazık ki oluyor. Çünkü her gelen top gol oluyor, ilk toplar. Bu da bazen oyuncuların moral motivasyonu tabi bozuyor ama önemli olan oradan tekrar dönüp istediklerinizi tekrar yapmaktır. Biz o oyun olarak geçen hafta galibiyeti çok hak etmiştik. Özellikle ikinci yarı gole kadar ki 45 ile 70 arasındaki bölümü çok iyi oynadık. Çok da pozisyonumuz var. Ama biz değerlendiremedik. Rakip hemen hemen ilk atağında golü buldu. Sonrasında ikinci golü de atabilirlerdi. Ama biz oyunun geneline baktığımız zaman her anlamda çok daha üstün ve iyiydik ama maçı kazanamadık. Ama biz çalışmamıza devam edeceğiz. O defansif anlamda da tabii ki çalışmalar yapıyoruz. Oyuncularımız sadece bunu defansa bağlamadan çalışma yapıyoruz. Bugünkü çalışmalarımızın en büyük şeyi de bu zaten. Hem hücumu hem defansı mümkün olduğunca iyi yapmaya çalışacağız. Vallahi artık lig yavaş yavaş oturdu.
Bu milli takım arasından sonra da artık herkesin sakatlarıydı, oyun düzeniydi, her şey yavaş yavaş oturmaya başladı. Biz kendi oyun düzenimiz, kendi oyun şeklimiz bununla alakalı çalışmaya, daha artırarak çalışmaya devam ediyoruz. Hücum ve hücumsal varyasyonlardaki şeylerimiz çok iyi ama bunu bitiriciliğe de koymamız gerekiyor. Çünkü bitiricilik anlamında şu anda biraz problemimiz var. Bununla alakalı çalışmalar yapıyoruz. Tabii özellikle geçişlerde ve dönüşlerdeki sıkıntılarımız var. Bunlarla alakalı çalışmaları yapıyoruz. Bunları da çalışmaya devam edeceğiz. Tabii ligin yavaş yavaş şekli belli olmaya başlıyor. Ve biz de bu özellikle Menemen maçıyla başlayan bir 5 haftalık serimizde üst taraftaki rakiplerimizle oynayacağız. Bu da bizim için ileride çok büyük gösterge olacak diye düşünüyorum. Ya şu anda hani biz oyun sistemimize ve oyunumuza bakıyoruz. Tabii ki puan alamadığımız puanlar var. Çok hak ettiğimiz, çok iyi oynadığımız maçlar ama puan alamadığımız maçlar var. Biz önce tabii yeni bir takımız, ne olursa olsun 21-22 tane yeni gelen oyuncunun ve tamamen değişik bir sistem. Biz daha çok hücuma dayalı bir sistem oynuyoruz. Ondan dolayı da biraz adaptasyonları zor oluyor oyuncuların ama şu anda o adaptasyonun çoğunu geçtik. Oyuncuların hepsi artık ne yapmak istediğimizi, ne oynamak istediğimizi artık biliyorlar ve bununla alakalı da çalışmalara daha fazla şekilde devam edeceğiz. Bunları yaptıkça da, iyi yaptıkça da ve sonucu da inşallah bunu sonuca yansıttığımızda da neler yapacağımızı hep beraber göreceğiz.
Her koşu zayıflattım bir demir zayıflıyor yani. Benim gibi.
Tribün alışıyor. Yeni bir işe alışıyor.
Yerine gidiyor. Hoppa sağ ayağına. Top bırak topu, devam et. Evet. Bravo. Verene mesa. Hoppa.
1, 2, 3, 4,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
6, 7.
Haydi Toma, haydi Toma.
Bravo ba.
Gel. 6, 7.
Bravo.
Bakalım haydi sonlar haydi.
2, 3, 4.
4, 5, 6,
Ceza, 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 ceza.
8, 9, 10, 11, 12, 13.
1, 2, 3,
Bas lan bas!
5. Biraz daha burada baskılar yapmaya çalışıyoruz.
To play offensively, and we try to press up.
Sadece bir veya iki kişi bunu yapmadığı zaman
When one or two players, they players.
bırakın da bir kendi şimdi yapsın onlar.
First of all, the back players, they have to let the wingers do their job.
Onların işi o zaten, özelliği kanat oyuncusu. Ne kanat oyuncusu?
It's their job, their ability, the wingers, especially about sharing
Birebir paylaşımla alakalı, hani kendi yerlerimizle alakalı. Orta saha oyuncusu de pozisyon icabı hariç bir kere olur.
the space to midfield, because of the apart from.
Biz yeter ki zamanlama yapalım. Alamayacağımız top yok. Bravo. Son mu? Evet top. Aferin. Bekle. Şimdi at. <laughs> Evet size. Aferin oğlum. Bekle.
Bir şey söyleyeceğim. Şu çubukları alsana biraz kampına gençleri. Yaşına lan çubuk.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya durun, çocuğun pastasını kesseydi ya.
Oğlum lan var ya bana geldi daha. Bana ya. Baksana şuraya abi.
Pasta yenilmez de ya. Şöyle yap, gel böyle. Tamam. Evet, bir konuşma bekliyor senden.
La oğlum ne oldu yumurta?
Dur, yumurta say.
Kayseri'ye geliyor Cihan.
İlk önce pasta için ve yumurtalar için teşekkür ederim.
For these eggs, also for the cake.
İnşallah sezon sonu da yüzümüz böyle güler ve şampiyonluğu hep beraber kutlarız.
İnşallah. İnşallah.
Bravo.
Kes.
Bravo. Bravo Cihan.
Bak bunların hepsi pasta bekliyorlar. Haydi haydi bir kes de dur ya, çocuk yesin ya pastasından. Kestiğin kadar yiyorsun biliyorsun değil mi?
Oh.
Ha. Bekle daha iyi.
Gel gel.
Mutlu yıllar.
Bir gel bir gel. Ya abi böyle bir şey olamaz ya.